Evet, tekrardan merhaba hepinize. Mutfaktan Çıkamayanlar Derneği olarak karşınızdayım. Bugün hep mutfaktaydım. Sabahtan yağ çöz sıkmıştım duvarlara. Ama silmeden market işi çıktı. Markete gittik. Aradığımı da bulamadım. Öyle olunca da gelince canım hiçbir şey istemedi. Anca Nilhan'ı uyuttum. Sonra da çamaşırları makineye attım. Başka hiçbir şey yapmadım. Şimdi mutfağı temizlemeye başladım. Bulaşık çok. Yemeğimi yaptım. Gene fasulye var. <laughs> Bitmedi. Bana çok dokunuyor fasulye. Şöyle kabak yemeği yaptım. Biraz kendi suyuyla birazcık, çok azıcık su ekledim. Çok fazla suyunu salmadı çünkü. Şurada da fasulyem var. Aa, çorbayı çıkartmamışım. Nilhan'a güya çorba çıkartacaktım. Bir onu çıkartayım. Evet, çorbayı da çıkartayım. O da oda ısısında ısına dursun. Bu arada çaydanlığım kireç tutmuş gene. Üstüne de kabartma tozu demişti. Nuray diye bir takipçim var. Bu sefer onun dediğini dinleyeceğim. Dinledim. Kabartma tozu koydum içine. Buraya da limon tuzunu koydum. Kireç çözülsün diye. Bunu da bıraktım. Dışı da ocağın yanında olduğu için sürekli yağ oluyor. Daha geçen zorla çıkartmıştım. Duvarlarda yağ çözün izleri var. Onları sileceğim şimdi. Bir de birkaç tane bulaşık kaldı. Bu arada evi havalandırmama rağmen sürekli bir koku var evde. Şunu basayım, lavanta koymuştum içine. O bir çalışsın da evin kokusu değişsin. Bu arada baştan aşağı dağınık. Buralar toplu da. Şurada başlıyor dağınıklar. Aa, ittirmiş onları. Çöpleri falan attım da şuradaki çöpü unutmuşum. Onu da çıkarayım. Makinem de bitmiş. Hemen bunları kurutmaya atayım. Bunlar da kuruya dursun. Şunu da götüreyim. Daha apartmandaki çöp kutusunun içini yıkayacağım. Çok kötü olmuş. Çöp suyu akmış. Bir türlü elim ermedi. Bu arada ev terliklerini yıkamıştım. Şunların silikonları çıkmış. Onları yapıştıracağım. Bu penye terlikler de kurumamış. Onları da kurutmaya atacağım. Ay, şunlar da kurumuş. Bunları da yerine götüreyim. Bakın bu da nevresimlerden ve havlulardan çıkan toz. Bu gene az. Siyah yıkadığım zaman çok kötü oluyor. Valla o tozlardan kurtuldum. Giyinme odam artık çok tozlanmıyor. Kurutma makinesi sayesinde. 2 gün temizlik yapmadım. Ne hale gelmiş. Dyson'ın içini hiç böyle görmedim yani. Ben de olunca hemen boşaltıyordum. Şimdi bunu da boşaltayım. Bu iş de bitsin. Hazır başladım madem. Evet, bu da hazır. Bunu da yerine takayım. Evet, tamamdır. Bu arada arkadaşlar kurutma makinesinin sesi dışında hiçbir sıkıntısı yok. Ben alışmışım. Çamaşır makinesinden falan bizim hiç ses gelmiyor. Bunun sesi bana çok fazla geliyor o yüzden.
Şu kapıyı kapatınca da burası acayip sıcak oluyor. O yüzden kapıyı da kapatamıyorum. Böyle bitesiye kadar bunu dinliyoruz böyle. Terlikleri de yerine götüreyim de o işim de bitsin. Neyi ertelersem başıma daha çok iş olarak çıkıyor. Şunları da yapıştıracağım zaman tekrar alırım. Üste koyayım. Bu da tamamdır. Arkadaşlar merhaba. Bugün size bu videoyu çekip çekmeme konusunda kararsız kaldım. Hatta krepeleri atmaya başladım. Dedim ki çeksem mi çekmesem mi? Eğer güzel olursa sonuç bu videoyu paylaşacağım. Eğer güzel <laughs> olmadıysa bu videoyu hiç görmemiş olacaksınız. Şimdi krepe atmaya başlamıştım. Belli yerlerine krepe attım. İlk aslında bütününü açıp boyayacaktım. Sonrasında kararımı değiştirdim. Belli bir kısmını açacağım. Ondan memnun kalmazsam açıcı bol. Sabah kargolarımı göstermiştim. 1 kilo açıcım var. Toz açıcı. 1 kilo da şöyle 1 litre diyeyim. Oksidasyon kremi var. Her çok kötü oldu. 4 kutuda boyam var. Şöyle göstereyim. Bu arada boya yaparken giydiğim tişörtü giydim. Genellikle bunu giyiyorum böyle gördüğünüz gibi. Her yeri açılmış şekilde. Bakalım nasıl olacak? Ben de çok merak ediyorum. Hadi o zaman. Dediğim gibi bu videoyu <laughs> belki hiç göremeyecek olabilirsiniz. Şimdi ben başlayacağım. Şimdi şöyle alüminyum folyolar hazırladım. Paket atacağım. İlk öyle deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Bu arada şunun içinde tozdan 1 koyuyorsam oksidandan 1,5 koyacağım. Bu arada yere yıktım. Başlayacağım, bakalım nasıl olacak. Şöyle bir çay bardağı alıp geldim. Benim ölçüm bu olacak.
Günaydın. Sabah oldu. <laughs> Hepinize günaydın arkadaşlar. Ben ayılamadığım bir gündeyim bugün. <laughs> Bakar mısınız? Ben ne yaptım? Dün ben saçlarımı boyamadım arkadaşlar. Konuşamıyorum. Çünkü gece 3 saat uyudum. Saçlarımı boyadım ve burayı toplamaya halim yoktu. Böylece bıraktım sabah toplarım diye. Her yer şu an açıcı bilmem ne, pislik, çöp. Şimdi bir çöp poşeti bulmakla işe başlayacağım. Buraları beraber toparlayalım. Bu arada saçımın rengini merak <laughs> ettiniz mi bilmiyorum ama onu da göstereceğim size. Evet, banyoyu Bitirdim. Tertemiz oldu. Lavaboları ovdum. Ondan sonra klozeti ovdum. Burayı tertemiz hale getirdim. Sıra geldi saçlarıma. Evet, saçlarımın son hali bu şekilde oldu arkadaşlar. Tabii ki bu son hali değil. İki kere açtım dün gece. Onda da birinde panik oldum. Yandı sandım. Şu tarafı şöylece büzüştü sandım ama farklı bir şey oldu. Dolaşmış yani açıcıdan. Hemen yıkadım. Sonra dedim ki saçımı hiç yıpratmamış. İkinciye bir daha açayım. İkinciyi açtım. Sonra da üstüne böyle o turunculuğu alsın diye, yani o yapaylığı alsın diye azıcık bir cila yaptım. Birkaç hafta böyle kullanacağım. Sonra tekrar açacağım. Bakın şuralar şöyle tam istediğim renkler oldu. Böyle açık renk. Turunculuk yok oralarda. Ama aşağılar koyu olduğu için oralar turuncu oldu. Böyle ağam şahım da bir turunculuk değil. Şöyle gösterirsem. Yani evdeyiz, nasıl olsa bir şey olmaz. Dediğim gibi verdiğim paralarla kaç kuaföre gidilirdi ama <laughs> kuaföre gidemiyorum. O yüzden de böyle bakalım belli bir sürede beni böyle göreceksiniz artık. Belki tepem atar tekrar koyuya boyarım. Belki iyice açarım. Hiçbir şey bilmiyorum şu an. Açıcı çok iyiymiş yalnız. Hiçbir şekilde saçımı yıpratmadı. Yumuşacıktı saçlarım. Saç kremi sürmediğim halde bayıldım. Açıcının etkisi de çok iyiydi. İlk ben şu tutama sürdüm. Altlara boyayayım hani denemek amaçlı diye. Tutam direkt açılmıştı. 5 dakika içinde. Yani böyle olduk. Bu arada sabah kalktım şöyle çok silik görünüyorsunuz. Açık renklerle öyle oluyor yani. Ben kendimden biliyorum. Dedim ki Reyhan çok kötü görünüyorsun, ruh gibi. Git hemen iki eyeliner çek. Ondan sonra bir de şöyle BB sürdüm. Allah'tan banyoyu falan temizledim. Orası da bitti. Aklımdan çıktı. Banyonun paspaslarını da çamaşır makinesine attım. Dün onlara da açıcı damlattık. Bu arada ilk açmayı ben yaptım. Sonra tabii şuraları göremediğim için oralar siyah siyah kalmış. Hakan'la dedim sonradan gel aşkım şu saçı bir halledelim diye. Onunla yaptık. Sonradan ben de böyle bir cila attım. Artık dedim cila attım ve çok yoruldum. Bırakayım ben bunu. Hem dedim saçı iyice yıpratmayalım. Zaten maskeyle falan yaptım. İlk yaptığımda maskeyle yapmamıştım. Çok tıkadı. İkincisinde maske geldi aklıma. Cilada da maske vardı. Yani anlayacağınız, ay cümleleri toparlayamıyorum. Maskesiz olmaz bu iş, onu söyleyeyim. Açıcının kokusu çok güzeldi ama oksidan çok fena kokuyordu. İkisi yani birlikte karışıyordu. Efendim anneciğim.
Nilhan da bu <laughs> yumurtaya taktı. Kendi yaptı ya. Ay civciv mi koydun sen yumurtanın içine? Tutamıyorum. <laughs> Al bakalım. Evet, şimdi senin karnını doyuracağım. Karnını doyuracağım dedim. Bu arada ben Nilhan'ın 8.30 gibi karnını doyurdum. Şu an, saat şu an konuşamıyorum. <laughs> 10.30. 2 saat olmuş. O da acıkmıştır. Onun karnını doyurayım. Ondan sonra işlerime bakayım. Aslında çok bir işim yok. Sadece evin üstünden aldıracağım. O kadar. Gene çenem düştü. Hadi. Saçlarım fena değil değil mi ya? Bakın son hali değil. <laughs> Daha açılacak bu saç. Neyse. Görüşürüz. Bu arada çaydanlığın içi çıkmamış. Böyle kalmış. O kadar ovdum bir de. Nilhan. Al bakalım. Bu ne biliyor musun? Oyun hamuru. Oyun hamuru. Bak şimdi bunu ne yapacağız biliyor musun? Birleştireceğiz böyle. Yumuşacık bu. Nilhan kahvaltısını yaptı. Şimdi oyun faslına geçtik. Oyun hamurundan bir şey anlamadı daha. Bak merdane var burada. İz çıkarıyor bu, biliyor musun? Öyle yapmayacaksın. Böyle. Bakayım nasıl bir şeymiş bu. İçine mi koyuyoruz acaba hamur kurumasın diye? Bu da burgerdan çıkmış geçen gün. Dur bak ben sana öğreteceğim şimdi. Hadi. Sen onu yapmayı nereden bildin? Daha göstermeden kendi <laughs> hep merdane kullanıyormuş gibi yapıyor. Bu arada kahvaltısını yaptırdım. Üstü çikolata oldu. Bir dilim çikolata verdim. Aa, ne oldu? <laughs> Hadi gel beraber yapalım hadi. Ama güzel yapıyorsun. Daha ben sana göstermeden. Bravo. Şimdi arkadaşlar oyun saati de bitti. Bugün Nilhan 8.30'da uyandı. Saat de 1'i falan geçti herhalde. Şimdi onu uyutacağım. Büyük ihtimal ben de uyuyacağım arkasından. Çünkü ben de çok yorgunum. Gece 3 saat uykuyla duruyorum. Ay esnedim resmen. Hadi gel giyindirelim üstünü. Çikolata olmuştu ya, temizleyelim onları. Açacağım sana. Tamam. Şimdi televizyon karşısında kandırıp uyutmaya çalışacağım. Selam. <laughs> Daha Nilhan'ı uyuturken, yani sallarken uyumuşum. O kadar bayıldım uykusuzluktan. Bir önceki gece de uykusuzdum. Sonra Nilhan'ı hemen uyuttum, yerine yatırdım. Kendimi onun odasındaki yatağa yattım, bazaya. Aman Allah'ım. Nilhan nasıl ağlıyor, ona uyandım.
Bayağı uyuduk sandık ama uyumamışız vallahi. Yarım saat, bir saat anca olmuş. Neyse o da yeter. Hiç uyumamaktan iyidir. Şimdi mutfağa geldim. Tezgah üstünde duran işte çaydır, şekerdir onlar boşalmış. Onları dolduruyordum. Dedim ki şu vlogu bir kapatayım artık. Çünkü akşama <laughs> yetiştiriyorum ya. Her gün olsun istiyorum böyle kanalda. Çekebildiğim kadarını çekmeye çalışıyorum. Sürekli evde olduğumuz için de konular genellikle hep aynı konular oluyor. Bugün bir farklılık var işte saçım. <laughs> Bu arada şu kahkülüm o kadar inat etti ki şu ucu. Hiç mi açılmaz? Hiç mi açılmaz ya Rabbim? Burası niye öyle oldu hiç anlamadım. Neyse diyorum ya. Bir iki hafta beni böyle bir çirkin görün. <laughs> Sanki çok güzeldi dedi. <laughs> Neyse yani bir iki hafta beni böyle bir çirkin görün. Daha da çirkin diyeyim. Sonra inşallah güzelleşirim. Saç benim değil mi ya? Şuradan makası vurdum mu vallahi rahat rahat kullanırım. Ben zaten hayatımda ilk defa saçlarım bu kadar uzun. Normalde hep kısa kullanıyordum. Ya bir de boncuklarım vardı. O boncuklarla saçlarım uzun oldu. Onun dışında hiç böyle uzun olmadı. İlk defa kendi saçlarımı uzatıyorum. Neyse artık yine şu mutfağa bir gireyim. Saat olmuş 5. Hakan derste. O 7 gibi gelir herhalde. Buraları toplayayım. Makineyi gene çalıştırdık. Makineyi boşaltayım. O işte bitsin. Nilhan'a da kabak yedirdim. Yedirmeye çalıştım. Yemedi. Süt verdim artık. Dün akşam hapur kupur yedi. Çocuk şimdi yemiyor. Ay şurası sinir etti. Kabuk oldu. Bu arada ben burayı Oriflame'ın mucizevi kremi var. Şöyle küçük bir kutuda onunla geçirdim. Nereye sürsem böyle iyi iyileştiriyor. Acısı falan geçti. Şimdi de kabukları kaldı. İyi iz kalacak orada yani. Oynaya oynaya rezil ettim dudağımı. Neyse. Böyle. Şuraları yapayım. Evi bir süpüreyim. Bu arada daha kurutma makinesinin içinden çamaşırları çıkartmamışım. Saç boyası işine dalıp dün. Onlar nasıl kırışmıştır şimdi. Onları bir çıkartayım. Paspasları yıkamıştım. Onları astım. O işim bitti Allah'tan. Nilhan'ın kıyafetleri yıkanacak. Hiç alt eşofmanı falan kalmamış. Zıbınlarını dün beyazlarla yıkamıştım. Onlarda sıkıntı yok ama pantolon yok. Onları atarım makineye. Bugünlük benden bu kadar. Evde olunca genellikle herkesin yaptığı işler. Kendimi hissedersem <laughs> evimde biraz kirlensin. Şöyle güzel detaylı bir temizlik videosu çekmeyi istiyorum. Ben temizlik videosu izlemeyi çok seviyorum. Eminim sizlerden de vardır temizlik videosu izlemeyi sevenler. Hadi o zaman. Bu arada cam balkonun camlarını sabahtan beri güneş vuruyor. Çamuru görünüyor. Diyorum ki sileyim kalkayım da. Şimdi gene dedim ki acaba orayı mı silsem? Hani akşam olmadan bulut geldi. O da yalan oldu.
Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.